Bir ışık tutsanıza buraya.
Işık yok.
Hiç yok.
Bayağı yok.
Yapamadım.
Böyle gel.
Bir Eren abi ışık tutuyor. Bunu al.
Pervane olan kendine git.
Abi el arabasını götür dedim.
Evet. Arkadaşlar biraz da beni dinleyin.
Biraz da abimi dinleyin. Billur sesli Mehmet.
Vardır benim bir tane, vardır benim bir tane çocukluk arkadaşım, çocukluk arkadaşım.
Sen de sürekli benim yerime çekiyorsun ya.
Hiç benimle konuşmuyor, hiç benimle konuşmuyor, moralimi bozuyor,
Ha bu benim, bu senin bardağın,
O
moralimi
benim bardağım mı?
senin.
Benim değil.
bozuyor.
Senin o.
Benim mi bu?
Bizimkiler orada.
Evet arkadaşlar, yağmurun altında.
Al içi lan.
Necmettin Guri.
Gece gökte yıldızlarda
Alkol şurada.
E ben gözükmüyorum ki.
dinleyin dertlerini.
Elim gözüküyor.
Böyle araya oturursa gözükmüyor. Kızlar.
Daha demin geziyordu burada bir tane şerefsiz. Hemen şuradaydı.
Ben de bardak çevireyim mi gel?
Kocamandı da.
Siyah mıydı?
He. O necidir?
Geçen gördüm ben de.
Önce satayım.
Necidir o şerefsiz?
Necidir bilmiyorum.
Bu ne biçim çöpe bir sağır oldu git.
Al. Göt.
Video açık mı şu an?
Açık kayıtta her şey kaydediyor.
Allah Allah.
Kamera arkası.
<laughs> Aa, 2 saat neler neler ya.
Ah.
Her şeyi kaydediyor şu anda. Kayıtlara geçsin.
Bunu biraz
Onu keseceğiz. <laughs>
kesmek lazım. Linçleniriz. Ha, çok güzel oldu şu an.
Geldi de.
Şimdi kuru olduğun yanıyor ya onun.
Evet, Merve Kulaber.
Ne söyleyeceğim?
Bir geri gelen mektup çalındı artık.
Kısa gözlerin yanıyor.
Ben nereye oturacağım? <laughs> Ben kaldım burada.
Evet, bu araya gelebilirsin.
O araya gelirsem <clears throat> arkaya büyük ihtimal giderim.
Ama arkaya da gidebilirsin.
Ortada sen ol. Da o zaman da Mehmet'e vuracaksın.
Yanaş bir dakika.
Para var onun işi.
Bana ne vuracak? Der ki para gelsin bana vursun.
<laughs> Grup patinalar. <laughs>
Niye? Naçaru zinetti mevludi. Ne bilir ne bilir. Kaza çıkmasın arkadaş.
Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanarda ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Seni istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Seni İstedin ondan, bu gönül zorla tutuştu. Gül senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarında, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Her şey silinip kayboluyorken nazarında, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince, çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince.
İçimdeki azgın <laughs> rüzgarlara.
Deli rüzgarlara attın, gözlerle günah işlemenin zevkini tat.
Dur karıştırma.
Ki azgın deli rüzgarlara attın,
Bir.
Gözlerle günah işlemenin
gözlerle günah işlemenin zevkini tat. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın, gözler ki senin en katı zulmün ve siyahın.
birer parçasıdır sende ilah.
Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin.
Öldürüyorken de vururken de güzelsin.
Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Buton zorluyor.
Normalde bunun hikayesini biliyor musun Mehmet?
Bilmiyorum Eren abi.
Bunun hikayesi zaten bu Hüseyin Nihal Atsız'ın ya.
Ha.
Hüseyin Nihal Atsız öğretmen.
Aa evet, ben gördüm. Çok güzel bir hikaye.
Bu da bir gün öğretmenken böyle çok kimseyle konuşmuyor. Gidiyor böyle işte öğretmen odasına gelirken falan merhaba merhaba geçiyor gidiyor. Daha sonrasında bir gün yeni bir tane öğretmen geliyor ve acayip beğeniyor. Ama gidip de böyle konuşma şeyini yapamıyor ve bu şiiri yazıp onun dolabına koyuyor. Daha sonrasında bir gün bekliyor böyle 2 gün bekliyor, 3 gün bekliyor. Hiçbir şekilde cevap gelmiyor.
Geri dönüş.
Gidip tamam hiç ulaşmadı işte.
Ha gitmemiş ki hiç ulaşmamış yani.
O da bu şekilde bir nasıl diyeyim sana kinaye mi diyeyim artık şey yaparak geri gelen mektup diye bu şekilde ismini koyuyor.
Hayır, ulaşıyor. Sadece açılmıyor, tekrar dolabına geri gönderiliyor.
Evet.
Bu öyle anlamıyor.
Ha. Anladım.
Hı hı.
İlk hikayesi sonra müzik.
Beğenmemiş demek ki.
Diğerlerinin hikayesi bilmiyorum ki. Bakma işte niye lafsızı biliyoruz diye.
<laughs> Beğenmemiş demek. Çalmıyorum başka bir şey.
Buradan bunu mu alalım?
<clears throat> Çay içen var mı? Çay.
Say yok.
Say.
Say var içer.
Çay. Çay eller gibi.
Say elinden.
Çay eller gibi.
Say elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali. Aha ne oldu?
Yanağına vurdu Ayşem yazmanın adı. Yanağına vurdu Ayşem yazmanın adı. Elbet dünyada kalır, elbet dünyada kalır da yalan dünyanın mali oy. Nasıl çıkaracağım ha bu uzun kışları? Nasıl çıkaracağım ha bu uzun kışları? Uyandırın Ayşe'mi, yaylaların kuşları, kaçkarların kuşları oy. Uyandırın Ayşe'mi, yaylaların kuşları, kaçkarların kuşları oy. Sorarım çobanlara da yükseklerde kar var mı? Sorarım çobanlara da yükseklerde kar var mı? Almanya'dan gelenler Ayşem'den haber var mı? Ey çeşme yeşil çeşme, geldi mi yarım sana? Tarlalarda çalışıyor, terli terli suyundan da içti mi kana kana oy. Çıkar sırlarını dağların başlarına, çıkar sırlarını dağların başlarına. Sabah rüzgarı vursun oy, Ayşem'in saçlarına, aklaşan saçlarına oy. Sabah rüzgarı vursun oy, Ayşe'min saçlarına, aklaşan saçlarına. Oy.
<laughs> Evet, milleti balkona döktüm. <laughs>
Bu şarkının hikayesini biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Evet, alalım.
Zamanın birinde iki tane birbirlerini seven kişiler şey yapıyorlar. Kız olan bu şey zamanı Ayşe hani bu Almanya'ya işçi gidiyordu ya burada.
Ayşe. Hı hı.
O zaman da işte ailesiyle birlikte gidiyor buradan şeye. Ama bunlar çok seviyordular birbirlerini. Nedir onun adı? Sürekli mesela o zamanlar hayvancılık çok olduğu için çıkartıyordular hayvanları, salıyordular yaylaya. Bu sefer kız gittiği zaman çocuk yalnız kaldı. Sözlerinden anlayabileceğiniz gibi ona ithafen yazılmış bir şarkı.
İşte millet içindeki sevdayı böyle şarkıya döküyor.
Bizde bir şey yok akşam abi. <laughs>
<laughs> Bak farkındaysan sürekli şairler ya erkek ya ya da kadın.
Ya da kadın.
Allah Allah.
<laughs>
Hiç üçüncü bir seçenek yok.
<laughs>
Ve hiç Kerimcan Durmaz'ın şair şey olmadı. Şiir yazarken görmedim.
O da DJ. O da müzik icra ediyor.
<laughs>
Vay be.
Aynen.
Bu gitarı eline alıp çalmak da şey gibi değil mi? Hani Lazca biliyorum dediğinde bir konuş diyorlar ya, ne konuşayım?
Ha, aynen öyle.
Bir çal ne çalayım?
Aynen.
Vallahi aklıma geldi. Mesela evde var ya, odamda yalnızken her şey aklımda, böyle topluma çıkınca unutuyorum.
Toplum mu?
Aynen.
Yani birilerinin yanına gelince.
Biz bizeyiz burada Mehmet. Biz bizeyiz. Biz ve takipçilerimiz. <laughs>
<laughs>
Yıldız da yok ki diyelim gece gökte yıldızlar.
Tamam da şarkı çıktı işte Gece Gökte Yıldızlar. De hep de Karadeniz oluyor böyle. Araya başka bir şeye sıkıştırsak falan. Senin en sevdiğin şarkı ne mesela?
Benim en sevdiğim şey. Yak gelebiliyor musun?
Yakken bildiğin ne varsa alalım.
Evet.
Hikayesini anlatacağım ama sonra.
Yok ki hikayesini bilmiyorum.
<laughs> Ay.
Yoksa uydum.
Abim uyduracak. Az önce uydurma adamı. Uzun oldu, ne zor oldu, kalp yoruldu, dön gel.
Yine birbirini seven iki çift. <laughs>
Allah Allah.
İki kişi arasında.
Lan bu aşkta olmasa müzik çıkmayacakmış piyasaya. Evet.
Uzun oldu, ne zor oldu, kalp yoruldu, dön gel, her şey kalsın, yalnız aşkla. Yalnız dedim, yalnız. Bunlar çok önemli.
Böyle ufak detaylara takılmayalım Mürveciğim.
Takılmak lazım.
Bunlar montajda düzeltilir. <laughs>
Uzun oldu, ne zor oldu, kalp yoruldu, dön gel, her şey kalsın, yalnız aşkla, yalnız aşkla dön gel, affettim, kendini akla, sen de aşkla, yalnız aşkla dön gel. Yak gel bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel vaktimiz daraldı zaten, şu yalan dünyada yeğenin adı sevgi. Yak gel bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel vaktimiz daraldı zaten, şu yalan dünyada yeğenin adı sevgi.
Nice.
Alta da yapıştırdık mı? İstedik şarkıları yorumlara yapıştırın.
Evet. 100.000 like gelirse devamı falan.
100.000 like. İlk başta bir 100.000 izledik de 100.000 like. Sonra düşünürüz.
Kaç abone lazımdı?
1000.
Bin çok lazım.
Şu anda aklımda sayı tutmuyor.
<laughs>
Kişi buldum.
<laughs>
Annem, babam.
Hala daha 4 kişi bizim aileden çıkamadım. Babaanneme de hesap açacağım öyle.
Melisa'nın telefonu var mı?
<laughs> Yok.
Tüh gitti ya bana. Bir tane daha patlat. Oğlum bugün kafamı oduna vurdum yanlışlıkla.
Patlatmış mavi bir kadeh.
Odunu kafama vurdum.
Kafan oduna mı vurdu?
He. Şeyi alıyordum, bu ince odunlardan alıyordum ki kalktı böyle bir koydu.
Aa, aa.
Ulan buradan buraya kadar bir ağrı girdi.
Şarjım.
Tam damara denk geldi herhalde.
Anladım tamam.
Ben kanamasına geçiyorum.
Acaba geçiriyor muyum ya? Ulan daha ünlü olmadık ya.
Ya dur ya.
<laughs> Tüh.
Toz dumandı, zaman göze
Onu yapma dur.
kendimizi.
Aha ben çıkıyorum. <laughs>
İnan dayanamam bu dünyaya, yaranamam.
Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan.
Öyle bir yükseldi ki ağladım.
Ondan mı dumandan?
Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan.
Peki bir şey diyebilir miyim? Ali Kulaber'i anmak için gitme.
Gülme sana böyle tutuldum diye, sana bir ömür adadım diye. Gülme ne olur. Gitme seviyorum, gülme. Sana böyle tutuldum diye, sana bir ömür adadım diye. Gülme ne olur. Gitme seviyorum.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.